Madem yoruldunuz, geldiniz, biz de hazırlandık. Bari tadını çıkaralım.
Bu konserin gelirinin %25'i AFAD'a yardım olarak gidiyor.
Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İyi gördük biz de sizi. Kuruçeşme, özlemiştik aslında Kuruçeşme Açık Hava konserlerini.
Evet.
Tekrardan açıldı. Mazhar Bey sizden başlayalım isterseniz, neler söylemek istersiniz?
Valla konserlerin başlaması bir kere bizim için hem maddi hem manevi açıdan ilk konserimizi nerede verdik? Bir yerde verdik.
Vadide.
Vadide verdik.
İnanamadık yani bu pandemide öyle bir ümitsizliğe düşmüştük ki hani artık bu işler olmayacak gibi
1,5 sene sonra ne zaman başlar bilinmez.
şey olduk yani, çünkü bizim gençlik aşımız konserler, adrenalin heyecanı, onun çıkmadan şusu busu. O yüzden memnunuz yani.
Yani 1,5 senedir çıkmıyoruz. Çok özledik. Aslında seyircimizi de özledik. İnşallah bu akşam çok güzel bir kutlama yapacağız onlarla beraber.
İnşallah diyelim.
Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz kurudu soldu. Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar, mazeretim var, asabiyim ben.
Bu akşam birkaç değil, bayağı da çalmadığımız şarkılardan
Yeni şarkılarımız, yani listede eski şarkılarımız ama konserde çalmadıklarımız
Bu arada
Repertuarı eklenmiş.
şarkıları tekrar zenginleştirdik.
mekan tabii çok güzel oldu. Çünkü Kuruçeşme çok güzel bir konser mekanıydı.
Evet.
Daha evvelki Kuruçeşme'deki arena kapandıktan sonra tüh dedik, yazık, çok güzel bir konser mekanı gitmişti. Çok güzel bir yer yapılmış.
Çok güzel bir mekan olmuş.
Evet.
Arkada da köprü.
Harika.
Sanki dekor hazır gibi arkada. İnşallah hayırlı ve güzel konserler olacak.
Kesin dediğimiz gibi 1,5 senedir bir ara verildi. Bu süreçte neler yaptınız? Özlediniz mi sahneye çıkmayı? Sizin de dediğiniz gibi aslında sanatçının
Çok özledim.
sahneye çıkmayı özledik.
ilacı alkışıdır, seyircinin alkışıdır.
Çünkü şöyle oldu. Mesela işler yaptık, konser yaptık. Fakat bizim konserde mesela Ele Güne Karşı seyirciyle söylemezsek, Ah Bu Ben, Sarı Laleler, Sakın Gelme, o.
Yani şimdi araba konseri nasıl
Evet.
Yani bizim
olacak?
Evet, evet.
konserin özelliği karşılıklı seyirciyle. Şimdi bu çekim Mesela işte pandemi döneminde ne yapalım? İş yapmamız lazım. Çalıyoruz, hiç bu karşıdan hiçbir şey yok. O çok yadırgadık onu.
Bir
Online
Arabaya konser
araba
konserler
verir gibi oluyor.
konserleri olmuştu.
bunların yerini tutmuyor yani.
Evet.
Yani biz alışığız ele güne karşı yapayalnız böyle de olmaz ki diye seyirciyle.
Evet, seyirciyle beraber.
Karşıdan dat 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 diye kornaya mı basacaklar <laughs> arabada?
Kameramanla şeyin mi sesi geliyor? Kameramanla çalışanların.
Evet, araba kornaların sesi geliyor.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gitti insafsız, böyle bırakılmaz ki.
Evet, çok özlemişiz evet konseri.
Evet, biz de özlemişiz gerçekten sizi.
Bu arada bir single yaptık, hazırladık bu arada boşluğumuzda.
Geçtiğimiz... Evet, onu söyleyecektim ben de.
Evet, pandemi sırasında. O da yakında çıkacaktır inşallah.
Evet, yeni bitirdik.
Yeni bitirdik.
Teslim edeceğiz yakında. Çıkar herhalde.
Bir best of albüm yapmayı düşünüyor musunuz sanatçı arkadaşlarınızla beraber?
Best of değil de belki yeni albüm olabilir ama yani
Hayır, esas zaten tribute albüm çıkacak bizim adımıza.
Valla benim niyetim bakalım kandırırsak arkadaşları birbirimize yeni bir, yani üretimi sağlıklı olduğumuz müddetçe durdurmayacağız.
<laughs> birbirimizi kandırırsak. Önemli olan sağlık.
Hatta millet artık tamam derken bir yeni CD daha çıkarabiliriz.
Süper, merakla bekliyoruz. Son olarak da sosyal medyada bir fotoğraf paylaştınız. Uzun süre sonra Bodrum konseri sonra bir tatil yapma fırsatınız oldu kumsal.
Tatil de değildi, o da konserdi.
Tam tatil de değildi aslında, evet konserdeydiniz.
Evet.
Orada da hani üçlü beraber fotoğraf çektiniz. Özlemişiz gerçekten sizi de. Onun hakkında neler söylemek istersiniz?
Sağ olun.
Güzel de tepkiler geldi fotoğraf paylaşımınıza.
Evet, işte dediğimiz gibi demin söyledik masada, yani epeydir beraber de tatil yapmadık. Hem konser hem tatil oldu o günkü bir günlüğüne.
Bir günlüğüne.
Hem beraber de yüzmedik söylediği gibi 20 yıldır ilk defa yüzdük.
Ama o doğruydu. 20 yıldır ilk defa birlikte denize girdik.
Beraber yüzdük. Denize girdik.
<laughs> Orası doğruydu.
Çok güzel geçti konserimizde.
Evet.
İlk açılış konseri, yeni konserlere böylece başlamış olduk.
Valla biz ayda 4-5 tane konser yapınca ancak rahat ediyoruz. Ve bir tane konser bizi kesmiyor.
Kesinlikle. Diğer konserleri de merakla bekliyoruz bize.
Biz daha çok konser vermek istiyoruz.
Çok teşekkürler bize vakit
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
ayırdığınız için.
Estağfurullah.
İyi
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
sahneler şimdiden. Çok sağ olun.
İyi sahneler.
Hayırlı günler.
Teşekkürler.
Sağ olun size.
Uykulu Nasıl bir sevdaysa bu, dayanamam, kıskanırım. Satırlar uçar gider Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.